Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. beş buçuk milyon kamu emekçisini ve emeklisi olarak ailelerimizi de kattığımızda yirmi milyonluk geniş bir kitlenin geleceğini doğrudan ilgilendiren toplu sözleşme görüşmeleri pazartesi günü taraflar arasında varılan mutabakatla sona ermiştir. Hemen baştan ifade edelim ki günlerdir bizden adeta kaçırılan, kapalı kapılar ardından yapılan görüşmelerin ürünü mutabakatın adı ölümü gösterip sıtmaya razı etmektir. beş buçuk milyon kamu emekçisi ve emeklisi bir oldu bitti durumu ile karşı karşıya bırakılmıştır. Bu durum bile tek başına beş buçuk milyon kamu emekçisine ve emekliye verilen değeri ortaya koymaktadır. Hükümetin on iki Ağustos'ta yaptığı ilk teklifin iki bin yirmi iki yılı için sadece bir puan, iki bin yirmi üç için ise sadece iki puan, yani toplamda üç puan arttırıldığı mütabakat bugün kazanım bir başarı gibi gösteriliyor. Oysa bir toplu sözleşme, sözleşmenin başarılı ya da iyi bir toplu sözleşme olması için istenen oran ile verilen oran arasında makasın ucunun dar olması gerekiyor. İki yıl için toplamda yüzde altmış yedi maaş artışı teklif eden yetkili konfederasyon iki yıl için toplamda yüzde yirmi altı zam oranına rıza göstermiş ve imza atmıştır. Teklif ve varılan mütabakat arasında iki yıl için toplamda kırk bir puan fark oluşmuştur. Bunun anlamı beş buçuk milyon kamu emekçisinin ve emeklinin en az bir yılının çalınmasıdır. Buna rağmen sanki büyük bir lütufmuş gibi altışar aylık dönemlerde enflasyon farkının oluşması durumunda söz konusu farkın maaşlara yansıtılacağı ifade edilmiştir. Öte yandan refah payı talebi yine görmezden gelinmiştir. Bunun yerine hali hazırda sadece sendika üyesi ve kamu emekçisi olan ve onların yararlandığı toplu sözleşme zammı yapılmış, bu dört yüz liraya çıkarılmıştır. Söz konusu artıştan sendika üyesi olmayan ve dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı yasaya göre sendika üyesi olması yasaklanmış bulunan toplamda en az bir milyon sekiz yüz bin kamu emekçisi ve iki milyon emekli faydalanamayacaktır. Dolayısıyla toplu sözleşme ikramiyesinde artışın refah payı talebiyle kıyaslanması veya refah payı vermiyoruz ama toplu sözleşme ikramiyesini arttırdık denmesinin bir karşılığı yoktur. Ayrıca mütabakatın sunumundan üç yıl önce bizzat Cumhurbaşkanı tarafından verilen üç bin altı yüz ek gösterge sözü hakkında toplu sözleşme dönemi içinde yapacağımız çalışmaları meclise yasa haline getirmek üzere göndereceğiz denilmiştir.
Yıllardır kadro bekleyen, bugün sayıları beş yüz bini aşan sözleşmeli personel konusu ise üç artı bir sistemi üzerinde çalışacağız gibi net olmayan köşeli vaatlerle geçiştirilmiştir. Kısacası üç bin altı yüz ek gösterge ve sözleşmeli personel konularında yine suya yazı yazılmıştır. Milyonların beklentisi önümüzdeki dönemin seçimlerinin yatırımı olarak çıkmaz ayın son çarşambasına bırakılmıştır. Bu ülkede çarşıda, pazarda, mutfakta yaşanan gerçek enflasyon yüzde kırk beşi aşmıştır. İğneden ipliğe her şeye zam yağmurunun devam ettiği, üretici ve tüketici enflasyonu arasındaki makasın tam yirmi altı puan açıldığı, dolayısıyla hayat pahalılığının önümüzdeki dönemde bırakalım düşmeyi daha da artacağının açık olduğu koşullara rağmen hiç kimsenin inanmadığı hedeflenen enflasyon rakamları temel alan bu mutabakatın neresi başarılıdır diye halkımıza soruyoruz. Bu mutabakatta kamu emekçilerinin yıllardır yaşadığı gelir vergisi adaletsizliğine son verilmesi yoktur. Emekli olduğumuzda maaşlarımızın yarı yarıya düşmesine yol açan ek ödemelerin emekliliğe yansıması yoktur. Farklı adlar altında güvencesiz istihdam edilenlerin kadrolu güvenceli istihdama geçilmesi yoktur. Dört C'li, dört veliler olarak bilinen kamu emekçilerinin ek ödeme, emeklilik gibi temel sorunların çözümü yoktur. Sayıları yüz bini aşan yardımcı hizmetler sınıfının yaşadığı mağduriyetlerinin giderilmesi olayı yoktur. Torpilin, kayırmanın kapısını sonuna kadar açan mülakat sistemine son verilmesi yoktur. O K H K'lar ile sorgusuz sualsiz işinden ekmeğinden edilen kamu emekçilerinin görevine iadesi yine yoktur. Kadın kamu emekçilerine yönelik ayrımcılığın önüne geçilmesi için kadın taleplerinin kadın emekçiler tarafından görüşülmesi ve mütabakat metninde ayrı bir başlık altında yer alması yine yok. Kamu kurumlarında ücretsiz kreşler açılması, söz konusu kreşler açılıncaya kadar kreş yardımı verilmesi yine yok. Mütabakatta saymakla bitiremeyeceğimiz daha pek çok temel sorunumuza ilişkin tek bir çözüm bile bulunmamaktadır. Sonuç olarak ortada taraflar arasında bağlayıcılığı olan bir toplu sözleşme metni değil, üç bin altı yüz ek gösterge ve sözleşmeli personelin durumu başta olmak üzere bilinmez bir tarihe bırakılan bir vaat temenni metni vardır. İş kolları toplu sözleşmelerinin içeriği ise teknik çalışmalar devam ediyor denilerek tamamen belirsiz bırakılmıştır. KESK olarak yirmi milyonluk devasa bir kitleye sefalet, yoksulluk, güvencesizlik dayatan bu mütabakatı kabul etmiyoruz. Yıllardır yaşanan kayıplar, biriken sorunlar bu yıl konfederasyonların tekliflerine daha fazla yansımıştır.
Bu yıl konfederasyonların maaş artış talepleri başta olmak üzere pek çok talebi ilk defa bu kadar birbirine yakınlaşmıştır. Ancak bugün altına imza atılan mutabakat taleplerde ortaklaşmadan daha önemli olanın bu talepler, bu talepler için mücadelede ortaklaşmak olduğunu açık bir şekilde ortaya koymuştur. KESK olarak bu yönde yaptığımız çağrılar kamu emekçilerini ve emeklerini daha da mağdur edecek yeni bir satış sözleşmesine onay verilmemesi ve bu yöndeki uyarılarımız yetkili konfederasyon tarafından yok sayılmıştır. Biz her şeye rağmen sendika konfederasyon olmanın gereğini yerine getirmeye devam edeceğiz. Hak ve çıkarlarını korumak ve geliştirmekle görevli olduğumuz beş buçuk milyon kamu emekçisi ve emeklisinin sesi olmaya devam edeceğiz. Bu görev ve sorumluluğun bir adımı olarak tüm kamu emekçilerini kendilerine dayatılan sefalet, yoksulluk ve güvencesizlik mutabakatına karşı tepkilerini göstermek üzere üretimden gelen gücümüzü kullanmaya yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi bir Cuma günü bir günlük hizmet üretmeme eylemine katılmaya çağırıyoruz. Bizleri yıllardır siyasi iktidarın ve yine bu iktidarın hakem kurulunun iki dudağı arasından çıkacak kararlara mahkum eden mevcut sisteme karşı grev hakkı ile tamamlanmış gerçek toplu sözleşme sistemi için mücadelemizi sürdüreceğiz. Teşekkür ederim.